Son iki gündür de yağıyor. Bizim için tabii keyifli. Ee, sezonu e, uzatmış olacağız. Bu yılki özellikle ilk hedefimiz Ramazan ayının sonunda e, bayramda kayak yaptırmaktı. E, şu, şu anda o hedefe ulaşacağız. Arkasından da bayramdan sonra da ne kadar gideceğine bakacağız yağışlara ve hava durumuna göre. Nisan'ın içerisinde ortalarını buluruz diye tahmin ediyorum. Yağışlara, gelecek yağışlara göre de belki tarihi öteleriz. Evet, güzel bir kar yağdı. Ee, yüzümüz gülüyor o anlamda. Ee, elli santim, elli beş santim civarında bir karımız vardı. kırk santim gibi de yağdı. Şu anda e, doksan santime yakın bir karımız oldu. Evet.